Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esra. Bugünkü videomda size anne sütünün bebeğin bağışıklık sistemini nasıl güçlendiriyor ondan bahsetmek istiyorum. Ee, ilk altı ay e, hepimizin bildiği gibi anne sütünü tavsiye ediyoruz ve bebeği olabildiğince anne sütüyle beslemeyi e, annelerin de bu yönde çaba gösterdiğini biliyoruz zaten. Ama ters bir durum oldu ve eğer ben bebeğimi anne sütüyle besleyemeyecek bir duruma geliyorsam mutlaka doktorumuzun önerisiyle e, formül e, mamalarla bunu desteklemek gerekiyor ki e, lütfen bu dönemde en önemli şey erken ek gıdaya başlamayın. E, biz olabildiğince anne sütüyle devam ediyoruz. Anne sütü bizim bebeklerimiz doğdukları dönemlerde bağırsaklarında, e, vücudunda bir sürü e, her türlü şeye açık savunma mekanizması, e, olabildiğince biz anne sütüyle bebeğimizin savunma mekanizmasını güçlendiriyoruz. Bağırsaklarımızda e, ve vücudumuzda bir sürü bakteri var. Bağırsaklarımızda bu vücudumuzdaki bakterilerin yaklaşık e, on katı fazla e, bakteri bulunuyor. Bu bakterilerde yaklaşık bir trilyon kadar. Bu bakterilerin bir kısmı yararlı, bir kısmı da zararlı bakteri. Bizim hedeflediğimiz bu yararlı bakterileri arttırarak bebeğin bağışıklık sistemini daha da güçlü hale getirmek. Bunun için de bebeklerin e, prebiyotiklere ihtiyaçları var. Bu prebiyotik de anne sütünün içinde olduğu için bebeğimize ben ne kadar anne sütü verirsem bebeğimin vücudundaki yararlı bakterilerin oranı artar ve doğal olarak da bağışıklık sistemi güçlen, güçlenir. O nedenle bebeğimizi anne sütüyle beslemek bu anlamda da çok kıymetli ve çok önemlidir. Ee, eğer ben anne sütü yeterli olmadığı dönemde ya da anne sütü hiç alamadığı dönemde de doktorumuzla mutlaka konuşarak içerisinde prebiyotik içeren formül sütlerle bebeğimizi beslemeye devam edersek bağışıklık sisteminin tekrar güçlenmesini sağlarız. Ama de en başta da söylediğim gibi hedeflediğimiz en önemli şey bebeğimize ilk altı ay hiçbir damla su bile vermeksizin sadece anne sütüyle beslemek. Anne sütüyle beslediğimizde bebeğimizin vücudundaki yararlı antikorlar arttığı gibi yararlı bakteriler artacak. Vücudundaki prebiyotikler daha fazla arttığı için de bebeğimizin daha sağlıklı ve bağışıklık sistemi çok güçlü çocuklar haline gelmesini göreceğiz. O yüzden bu hepinize bol sütlü günler diliyorum. Bebeklerinizi bol bol emzirin, bol bol anne sütü vermeye çalışın. Umarım bu videom faydalı olmuş ve yararlanırsınız. Eğer bunu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Başka bir videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
It's an ice cream.